Easy go.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Ben Bedirhan ve bugün sizlerle birlikte Valorant'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Evet, bugün yine derecesiz maç atacağız. Bakalım başımıza neler gelecek, maçta neler olacak hep birlikte göreceğiz. Ama ondan öncesinde bu yolda bana destek olmak isterseniz arkadaşlar kanalıma abone olabilir ve videoyu da beğenebilirsiniz. Ayrıyeten belirtmek istediğiniz fikirlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepsine tek tek cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. Evet, bugün keyifleriniz nasıl? Yani umarım iyisinizdir. Allah kimseye arkadaşlar kötü duruma düşürmesin.
Karşılaşma bulundu.
Evet. Daha ilk Valorant videomuz arkadaşlar direkt 110 görüntülenmeye çıktı.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Daha bir gün de görüntülenmeler için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi başlayalım hemen.
Ananızı sikim hepinizi.
Karakterimizi seçtik.
Osman orospu çocuğu.
Evet, küfür ediyorlar birbirlerine.
Osman Ankara'da mısın? Lan Osman ses versene. Osman.
<laughs> Osman, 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 Osman. Osman, Ankaralı mısın Osman?
Bozgun önemli bir ders. Biz de o dersin hocasıyız.
Osman oğlum ses versene.
Ekipman lazım.
Osman ananı sikim Osman ses.
<laughs> Arkadaşlar videoyu sansürleyeceğim.
Lan Osman.
Ya da sansürsüz de atarım.
Konuşamıyorum ben. Orospu çocuğu.
Dolduruyorum.
Orospu çocuğu. Osmanlı Rıza hiç sevmem.
Dolduruyorum.
Videoya güzel başladık.
Dolduruyorum. Uç bakalım.
Şunu alalım. Benim yalnız ben bu yetenekleri nasıl kullanacağımı bilmiyorum.
Ses vermeden yürü. Ses vermeden yürü.
Senin için.
Taba bas. Aman okudum bu çocuğu. Taba bas. Ya taba diyorum.
Dolduruyorum.
Shift'e bas. Shift'e.
Düşman saldıran başlangıcında.
Tüh. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Şifacı indi. Dolduruyorum.
Allah ne oluyor ya?
3.
Son 30 saniye.
Biraz pingim var. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Allah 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 Allah.
Dolduruyorum. Oo, size lazım mıydı?
Saat 18.06.
Senin için. Aman diyeyim, yavaşlatma alanlarına yakalanmayın.
Ya da bunu sat.
Osman. Anasını siktiğimin oğlu Osman.
<laughs> Yine Osman, Osman.
Baba
<laughs>
konuşsanıza ya. Sen.
Ben atlamayacağım ya. Canım azalmasın.
Oğlum bak, ayak sesi verme. Shift'e basarak yürü. Shift. Shift. Shift'e bas. Tamam mı? Shift. Shift bak. Sola shift bak.
Dur.
Düşman saldıran başlangıcında.
Alma kilimi, alma.
Şifacı indi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittik ya. Abi niye AFK kalmış ya? Abi vuracaklar seni. Vuracaklar seni. AFK bu.
Spike yerleştirildi.
Osman oyunda mı? Oyundaymış hala.
<laughs>
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Hayda.
Ya takıma bak, AFK var ya. Ananızı sikeyim hepiniz ya.
Şuradan gidelim. Bu kez tek gidelim. Ya yine direkt ölme ihtimalim var ama
Öne geçme vakti.
yapacak bir şey yok. Bakayım mesaj gelmiş mi? Yok.
Kal orada. Dolduruyorum.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Spike saldıran başlangıcında.
Burada kimse yok. Burada olabilirler.
Bir düşman kaldı.
Şöyle ya. C'de düşman görüldü.
Kimse yok.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Güzel. Bu kalsın hemen Spectre'yi bana ver.
Hız kesmeyin. Yoksa yetişirler.
Vandal ver bana. Ben çünkü önceki videoda da Vandal'la vurmuştum adamları.
Bana güvenin.
Şuradan devam edelim. Ya da dur ters taraftan gidelim. Spike kurulu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ayda. Bu olmadı.
Spike yerleştirildi.
Abi ya.
Yakın dur ki ezip geçelim şunları.
Of. Vandal'la vurdum vurmasına da bir tanesine vuramadım. 3 kere ölmüşüm. Asistim de yok. En azından bir killim var. Onunla yetineyim ben. Burayı sürekli kuruyorlar abi. Şurada biz pusulanalım o zaman.
Acımıyoruz.
Buraya bakıyorum. Ortada düşman görüldü.
Hop yukarı.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Abi ya. Of. Bu yine AFK ama. Abi bu hiçbir şey yapmıyor.
Tertemiz.
Düşecekseniz yanımdayken düşün.
Ay anasını ya.
Oğlum sizin gibi takımın ben anasını götünden sikeyim ya. Sizden var ya bir bok olmaz amına koyayım gerçekten.
Osman neredesin Osman? Oyunda mısın? Osman 06.
Birlikte.
Neredesiniz lan? Çıkma çıkma. Buradan her türlü adam gelebilir ama tersten de gelebilir.
Bitti gitti.
Ana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Niye daha hızlı mermi değiştirmedi ya? Hadi abi sen alırsın onları değil mi? Abi daha hızlı neden mermi değiştirmedi ki bu ya? Of.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Ya siz?
Bunu sat. Şundan al. Bu daha hızlı öldürüyor. Şunu al. Ultimiz açılmış.
Hadi göreyim sizi.
A'da düşman görüldü.
Spike yerleştirildi.
Hayda. Kasmaya başladı yine oyun ya. Siktir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şaka yapıyorsun.
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Biz niye 3 kişi kaldık lan?
Savunmayı artırın.
3 kişi kaldık amına koyayım ya. Tövbe estağfurullah.
Spike yerleştirildi.
Lan.
Cehennem geliyor. Mefta!
Yine patladı amına koyayım ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi ben 2 saat tuşu aradım. Gözüm kör benim ya.
Acayip bir şey diyeceğim. Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz?
Lan.
Bir tek bana mı öyle geliyor? Okey.
Oğlum bu ne ya? Video çok kısa sürecek lan bu kez. Hadi şuradan devam edelim. Diyeceğim de.
Bir Brimstone yeter.
Ben buradan gidiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne bak abi ya. Ha Osman gelmiş lan.
MVP'leri bende. Hadi bakalım.
Nerede? Nerede abi? Ya bir biz varız şu anda burada.
Dibine.
Hadi biraz hareket.
Ayakta kalan son oyuncu.
Son oyuncuyuz.
Büyüklerine saygı gösterecek.
Arkandayım.
Saldıranlar kazandı.
Yine bozgun ya. Önceki videodaki gibi. <laughs> Yine bozguna uğradık. Neyse ya. Yapacak bir şey yok. Osman! Neredesin Osman? Osman! ANKARALI Osman! <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bu seferki biraz daha kısa oldu. Aa, ödülleri kuşanalım hele. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Ya bu videoda böyle olsun. Evet, bir sonraki Valorant videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.